Doguptan devam ediyoruz arkadaşlar. Burada mı Dogup? Dogup soran arkadaşımız burada mı? Kilere baktık değil mi? Baktık. Doguba bakalım. Tamam hızlı hızlı gidiyorum. Ee, Dogup sormuşlar çünkü. Ona bakalım. Ondan sonra hızlı hızlı gidelim. Evet. Şimdi Dogup hissesinde arkadaşlar ne görünüyor? Bu hissede de burada bir yükseliş olmuş. Hedef görmüş. 5 liralar falan görünüyor. 4.80'ler. Bir bakalım Dogup'a ne demişiz. Hemen hızlı hızlı hiç oyalanmayalım. Bugün biraz fazla hisse, hisse bakmaya bakalım. Dokup arkadaşlar 5.50 direnci varmış zaten. Yukarıda en son çalışmaya göre aşağıda 3.75, 3.30 ve 2.80'ler demişiz. Demek ki bu hissede arkadaşlar ee, hedef görmüş. Aşağıda önlem almak lazım. Primlenmiş bu saatten sonra. E, yolu bayağı bir yapmış. Yol yapmış yani bu hisse. Ama 5.50'si varmış. Ama 5.50 için aşağıdaki destek seviyeleri göz ardı edilebilir mi? O tartışılır. Hala bir miktar daha yükselişi olsa bile aşağıya gelebileceği seviyelerin önlemini almak lazım demişiz. Şu anda da 3.75 farkındaysanız. 3.75 biz ne demişiz? Destek demişiz. Ama şu anda o 3.75'ler bence direnç olmuş bu hisse. Bakın kıramıyor. Destekmiş, direnç olmuş. Az önce bir şey söylemiştim. Ne demiştim? Güçlü destekler bir anda köstek olabilir demiştim. İşte şu anda köstek oluyor bu hisse. Yani bu hissenin hala yükselişi olsa bile arkadaşlar Aşağıda gelebileceği seviyeleri, düzeltme seviyeleri olabilir. Çünkü burada bir hedef görmüş. Buraya takılmış. Zaten takılabileceği bir yermiş. Aşağıda gelebileceği seviyelerin önlemini almak lazım. Bu hissenin trendi bu. Evet. Bu hissenin trendi bu. Ee, güçlü destek seviyesi neresi? Güçlü destek seviyesi şurası. Ee, nereden anlaşılıyor? Şuradaki destek seviyesinden anlaşılıyor. Bakın. Şuradaki seviye. Hatta biraz daha yukarı mı? Bir saniye. Yukarı olabilir biraz. Bir teyit edelim bunu. Burası destek. Buradan aşağı çekelim. Şuraya getirmeye çalışıyorum ben. Evet. Buraya kadar önlem alınması lazım. Ya spekülatif hareketler var. Şurası da olabilir ama e, çok sağlıklı görünmüyor. Bence şuraya kadar destek seviyesi var. Şuradaki destek seviyesine kadar önlem almak lazım. E, i̇ki tane desteği var işte. Oraların önlemini alıp ondan sonra yukarı beklemek lazım. %20 ve %33. Daha sonra yukarıda yükselişini bekle. yani bekle ondan sonra. Buranın aşağının önlemini al ondan sonra bekle. Diyebiliyorum yani. E, peki %33 nereye denk geliyor? 3 lira ve iki 2.50 kadar gelebilir mi? Şu anda öyle görünüyor. 3 lira ve 2.50. Üçlü destekleri orası. Burada da desteği var mı? Var. Ama yani ara destek arkadaşlar. Endeksle ilgili bir problem olursa aşağı gelirse sıkıntı yaratmasın diye size, 3 lira ve 2.50 lira paranı ayırırsın. Ondan sonra yukarıda 5 liraları ve daha üstünü beklersin. 5.50'si varmış zaten. Şu anda da 5.70 görünüyor. Bence kalsın bu analiz. 3 lira ve 2.80 demişiz. Yani burada bir 2.50 olabilir bir ihtimal var. O da spekülatif kayarsa. Yani aslında analiz doğru analiz de. Biz biraz spekülatif hareketleri de aldık. 2.50 falan görünüyor. Olabilme ihtimali var. Belki şuradaki desteğinde kalırsa o zaman 2.80 mu orası? Bakalım. Ya buradan bahsetmişiz. Evet. Burası 2.80. Bence 2.50'ye kadar alınsa da fena olmaz. 2.80 ve 2.50 diyelim. Oraya bir tek onu ekleyelim. Evet. Ya teminat yerleri burası. Burada kullanmayacağım bir parayı ayırıp o şartlarda yukarısı beklenebilir. Şimdi 3.75'ler bu tarafa geçmiş arkadaşlar. 5.50 3.75 direnci var. 3.75'leri kırmadığı sürece üstünde kapanış yapmadığı sürece aşağının önlemini almak lazım. Bir de 3.30'un yerinde bir de 3 lira gördük. Onu da yazalım. Evet. Durum bu şekilde arkadaşlar. Dogumu geçiyorum. Performansı nasıl? Dogumun performansı kötü değil ama hedef görmüş hissede arkadaşlar. Ee, bir dakika yanlış hisseye bakmışız. Bir bakalım bir saniye. Performansı iyi görünse de arkadaşlar iyi görünse de öyle çok mükemmel bir performans yok. Görüldüğü gibi endeks bazında da aşağı bir trend yapmış. Burada yükseliş yaparsa %13'e kadar yapabilir diyor. %12'ye kadar. %12 üstüne yani yaparsa oraları görüp tekrar geri çekilebilir diyor. Demek ki bu %12 dediğine göre bir 4.20'lerde bir direnci daha var. Yani 3.75 ve 4.20'ler görünüyor şu anda. 4.20'ler. Bu 5.50 dediğim yer 5.70, 5.50 dediğim yerler iler, ileriki seviyeler. Evet. Şu anda bandı ne? Şu anda 4.20 ile totalde 2.80, 2.50. Yani bu bantta şu anda. Evet. E, tutar gider 4.20'yi görür. Ondan sonra bakmışsın aşağı gelebilir. 4.20'nin üstüne kapanmadan yeni bir yükselişten bahsedemeyiz. Her zaman aşağıya düşünmek lazım. Evet. Her zaman bu trendin üstüne çıkmadan burası bir trend. Bunun üstüne çıkmadan yani şu 420 570 5.50-70 bandına girmediği sürece buraya girmediği sürece şu anda alt bantta, şu bantta 280 250 yukarıda 420 yani buralarda olduğunu düşünmek lazım. Geçiyorum arkadaşlar. Hedef görmüş çünkü. Hedef görmemiş olsa farklı konuşurduk ama bir hedef görmüş burada. Evet. Daha hala hedefi var